Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Berkcan'ın yeni şarkısı olan İlerleyi ve Enes Batur'un her işini eleştiren Berkcan'a Enes Batur'un tepkisini konuşacağız. Fakat videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Berkcan geçtiğimiz günlerde yeni şarkısı İlerleyi klibiyle birlikte YouTube'da paylaştı. Fakat şarkı istediği izlenmelere ulaşmadı ve bazı eleştirilere maruz kaldı. Tek tek gidecek olursak şarkının istenilen izlenmelere ulaşmamasının sebebi bana kalırsa çoğunluğa hitap etmemesi, hem şarkının hem klibin. Ama yine de bence kaliteli bir iş, eleştirilen tarafları ise hem klibin hem de tarzın çalıntı olması. Yani çalıntı olması derken çalıntı olabileceği düşünülmesi. Ama zaten şarkının sözlerinin büyük bir çoğunluğu Murda'ya ait, yani Murda Berkcan iş ortaklığı diyebiliriz. Şarkı ve klip de böyle Ezhel Murda karışımı bir şey. Rap müzik son zamanlarda inanılmaz bir yükselişte, belki altın çağını yaşıyor ama bu piyasanın içerisinde Berkcan'ın büyük bir payı var bence. Tabi rap müzik yükselişte diye herkesin yaptığı rap şarkısı tutacak diye bir şey yok. Berkcan ilerleye gelen kötü yorumlarla birlikte ne kadar eleştiri kaldıramadığını, eleştiri sevmediğini bir kez daha kanıtlamış oldu. Yani bu kadar fazla başkalarını eleştiren, yaptıkları işleri eleştiren bir insanın daha fazla eleştiri kaldırması gerekiyor bence. Enes'in bu şarkıya vermiş olduğu tepkiye gelecek olursak da Enes de ben de artık uğraşmayacağım, 69 kere tek bir kelimeyi tekrarlayacağım ve şarkı yapacağım diyerek bir tweet attı. Ben de böyle tek bir kelimenin tekrarlandığı şarkıları pek fazla sevmiyorum. Berkcan YouTube Benim İşim şarkısında da aynı hatayı yapmıştı ve bunu da kabullenmişti. Keşke daha iyi bir nakarat yazsaydım ve bu şekilde tekrar etmeseydi demişti. Ama aynı hataya tekrardan düştü diyebiliriz. Biliyorsunuz ki Enes karantina bitiminde, tabi karantinanın ne zaman biteceği belli değil. Eğer bir gün karantina biterse Enes Ayaz isimli yeni aşk şarkısını paylaşacak. Ayaz'la ilgili olan detayları öğrenmek istiyorsanız da buradaki kartlara tıklayarak rahatlıkla Ayaz'la ilgili bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda merakla beklediğiniz ve çok istediğiniz Başak Karahan'la Enes ayrıldığından sonra mesaj atan fenomeni öğrenmek istiyorsanız da bu cuma videosu geliyor. Bunu ilk siz öğrenmek istiyorsanız ve bu videodan haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olup yandaki bildirimlere tıklayarak da bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Berkcan yeni kurduğu Linç Müzik şirketinde ya da kısaltmasıyla LNC Müzik şirketinde kendi şarkılarını yayınlamayı, aynı zamanda işinde iyi olan şarkıcılarla da çalışmayı planlıyor. Bir şarkının izlenmesi o şarkının kaliteli olup olmadığını, kalitesiz olduğunu, başarılı ya da başarısız olduğunu kanıtlamaz dese de bence kesinlikle böyle bir şey var. Evet, bir şarkı rağbet görmüyorsa o şarkıya kötü ya da kalitesiz diyemeyiz. Ama insanlar dinlesin diye yapılan bir şarkı dinlenmiyorsa o şarkı başarısızdır. Burada seyirciye suç bulmak, ya bunlar bu tarzdan ne anlar, ben yaptım da bu cahillerle keşke Amerika'da da olsaydım falan filan demek olmaz. Bunu böyle keşfedilmemiş şarkılar için söylemiyorum. Hazır 4 milyon takipçisi olup şarkıyı piyasaya sürenler için söylüyorum. Çünkü hazırda bekleyen şarkıyı dinleyecek bir kitleleri var. Dolunay'la dalga geçip Enes'in Tinder videosunun 3'te 1'i kadar izlenme almak da Berkcan'ı bence üzmüştür. Bunu tamamen objektif bir şekilde söylüyorum çünkü Berkcan'ın işlerini beğeniyorum. Yeniden bence mükemmel bir şarkıydı klibiyle birlikte. Bence yapılanların, tutulanların aksine böyle henüz tutulmamış, henüz yapılmamış tarzları denemek çok daha iyi. Evet, Leyla da mesela sürekli tekrarlıyor. Leyla, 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 Leyla diye gidiyor.
Ama akış olarak, sözler olarak ve klip olarak özellikle seyirciye çok fazla keyif veren bir iş. Ben böyle Amerikan tarzı ağızda gevelenen, sözleri böyle kerpetenle aldığımız şarkıları sevmiyorum. Daha böyle içten, duygu yüklü şarkıları seviyorum. Toplumun büyük çoğunluğu gibi. Bence Enes'in yapmış olduğu Dolunay'da topluma hitap eden bir şarkıydı. Bence o yüzden bu kadar fazla rağbet gördü. YouTuber'lar şu anda müzik piyasasında benim ya diyen insanlardan daha fazla izleniyor ve bu da bana inanılmaz keyif veriyor. Umarım da böyle devam eder. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de hoşça kalın efendim. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.